Başladık herhalde. Aga istiyorsan bir YouTube'a bak bakayım başladık mı diyeceğim. Başlamışız lan. Aynen.
Ya.
Başladık. Aynen lan başlamışız. Aynen.
Oğlum bir oyuna başla. Durun durun durun.
Başladık değil mi? Aha, yes başlamışız. Dur.
Bakmadım daha.
Bakayım. Yine de emin olayım da.
Bakayım bu tabii şimdi.
Bir emin olayım.
Evet evet başlamışız.
Tamamdır o zaman dur. Şöyle. Aleykümselam Eren, hoş geldin. Ha, aynen başlamışız. Her neyse arkadaşlar, iyi geceler, iyi akşamlar. Öncelikle eee yüz abone olduk. Bana da tebrikler ve bu zamana kadar bana destek olan tüm dostlarıma, kardeşlerime teşekkürler. Yani ne diyeyim, cansınız, adamsınız. İnşallah bine doğru işte on bine öyle beraber gideriz. O Left four Dead iki severim aynen. Bu yakışıklı kim? Aa benmişim. <laughs> Dediğim gibi inşallah bin de oluruz. Daha da ilerleriz. Ee, tekrar hepinizi kucak dolusu sevgiler. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ediyorum. Ve bugün e, yanımda Baha kardeşim var. Onunla Left, Left four Dead oynayacağız. Baha'cığım hoş geldin. Senin Baha'cığım bir selam ver bakayım. Senin sesin duyuluyor mu? Ses ver lan. Yayın mı kas?
Nereden selam veriyorum onu?
Yo direkt ver sen. Direkt ses ver bakayım. Senin sesin geliyor mu? Normal ses ver.
Hoş bulduk.
Ha, ha, geliyor senin sesin.
Ha pardon, ses geliyor muydu? Doğru.
Tabii geliyor.
Merhaba.
<laughs> Bir de yayından da kontrol et bakayım. Bir yayında yayın mı kasıyor demişti Eren.
Ben veriyorum, ses gelmiyor mu?
Ha duydum. Yok geliyor tamam. Dur.
Yayından geliyor sesi.
Ha tamam tamam dur yok. Ben şu E- Eren var takipçim. Yayın kasıyor mu Eren? Bu chat'i de bakıyorum buradan. Kasıyor mu yayın? Bir şey var mı? Gerçi bunu oyunda anlarız. Şu an buradan anlayamayız da. Bir oyuna gireyim de öyle yayında sesim gel geliyor geliyor senin sesin geliyor. Yok şu an. Şu an yok. Tamam. Dur bir oyuna girek öyle anlarız. Aga başlatıyorum, hazır mısın? Bazen oluyor. Bazen oluyor. Ha, tamam bir dur oyunda bakarız ya. Ba bu arada sen agacım ses verebilirsin yani konuşabilirsin. Normal konuş, sıkıntı yok. Hani kesme sesini. Başlatıyorum.
Tamam abi. Devam o zaman.
Hadi let's go. Başlatıyorum. Evet.
Hazırım abi.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Başlat.
Selamünaleyküm abi. Aleykümselam Hakan, hoş, hoş geldin. The Hive map'ini oynuyoruz. Yani bu atölye map'i. Yani Resident Evil map'i. Onu söyleyeyim. Bu ilk bölüm mü? Evet, ilk bölüm. Yani altı bölümden oluşuyor işte. Tüm ya bu, bu atölye map'ini komple bitireceğiz. Şu Resident Evil bir fi-, yani filmi var ya, iki bin iki filmi, ilk çıkan filmi. Onun, onun map'in aynısını yapmışlar adamlar. Bayağı da güzel yapmışlar. Yani bayağı abonesi olan var. O, bakalım nasıl. Gerçi biz bir, daha önce oynadık da yine de bir tanıtma amaçlı, ne diyeyim, bir de yüz abone amaçlı oynuyoruz işte.
Hı.
Dying Light ne zaman gelir? O da birkaç güne gelir. Yine Bağ'la beraber. Yani Bağ müsait olursa gelir. Agacım müsait olursan söylersin, yine bir Dying Light yayında yaparız.
Abi şu hastalıktan bir kurtulsam müsait olacağım da. Gerçi dersler de başlıyor şimdi sabahları.
Tamam ya, olmadı ben yaparım bir şeyler.
Oh.
yüz abone hayırlı olsun, hayırlı olsun abi.
Bir ton ders.
Te- teşekkürler Hakan. Teşekkürler. Hep beraber büyüyeceğiz dediğim gibi. Şimdi.
Tamam her türlü gireriz oğlum, onda sıkıntı yok.
Ya.
Her türlü gireriz biz de, sıkıntı yok.
Yaparız yaparız.
Bende çok ping var gösteriyor ya, neden?
Ya.
Ha sen yayın yapıyorsun diye olabilir mi?
Ya dur, şu an duyamıyorum aga seni. Şu arka plan müziği çalıyor bitsin.
Abi.
Ha şimdi söyle. Söyle, dinliyorum. Şunu biraz kısayım. Abi mod verir misin? Merak ettim. Bu Steam atölyede, Steam'de vereceğim ben. Linkini atarım. Dur lan.
Lan Smoker help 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 Smoker.
Tamam tamam, çektim seni, şey yaptım. Oha, Hunter geldi.
Hunter. Hunter.
Tamam.
Help.
Daha dakika bir gol bir lan.
Şaka gibi.
Ben like'ları getiriyorum, tamam.
Şaka gibi ha.
Yayında bir kasma donma varsa söyleyin. Dur lan. Heh, tamam. Arada bir küçük kasmalar oluyor, o da...
Bende çok ping var bu arada ya.
Kim, bende mi? Bende bakayım var mı hakikaten? Ping mi var lan bende? Aşırı mı var bende ping? Sesin geliyor geliyor. Senin ses geliyor, söyle. Lan benim mi sesim gelmiyor lan?
Sesim gelmiyor mu abi?
Geliyor.
Bir dakika. Şu... Benim sesim geliyor mu? Dur lan. Benim sesim gelmiyor mu lan? Nasıl lan? Lan yayın, benim sesim geliyor mu? Bir dakika dur, yayına soruyorum. Benim sesim geliyor mu şu an?
Buralarda küçük var.
Bir dakika. Bir saniye.
Tamam mı? İşim var, oyundayım, canlı ay şey, şey online oyundayım.
Alo.
Gel al. Hadi.
Oğlum sesim var ya, nasıl yok lan?
Sunucu bağlantısı koptu abi.
Geliyor lan, dur dur dur, tamam dur.
Senin sesin şimdi geldi abi. Az önce gelmiyordu.
Ha, şimdi, şu an geliyor mu?
Evet, benimki de geliyor mu?
Evet geliyor.
Tamam abi, güzel.
Tamam. Ha tamam tamam geliyormuş, geliyor.
Chat'te de geliyor mu peki?
Tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam, eyvallah eyvallah. Hakan'cığım teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam, devam edelim şimdi.
Adamsınız abi.
Tamam. O lan kustum.
Ama lanet.
Evet. Lanet olsun.
Lanet.
<laughs> Lanet olsun adamım.
Körüm abi şu anda. Sana ateş edebilirim.
Tamam. Kafasına kafasına.
Hmm, ben alayım abi defib. İşimize yarar.
Tamam, başka bir şey var. Açılıyor mu buraya? Ha, yok açılmıyor. O asansör biliyoruz açılmıyor ama değil mi bu? Daha şimdi elektrik yok değil mi? Aynen, kart lazım. Elektrik yok. Şu Deagle'ı alayım ben.
Al abi, Deagle benim işime yaramıyor.
Tamam.
Buraya abi.
Üst, üste çıkıyorduk lan.
Evet.
Tamam, buraya girelim. Hop, kapı açıldı. Ne var? Defibrilatör var. İkide bir çıkıyor. Neyse. Locate the elevator. Asansörün yerini yap. Biliyoruz. Turn its power on. Gücünü aktifleştir. Onu da yapacağız.
Tamam abi, buradan kartı alıyorum.
Kartı alıyoruz.
Lan zombiye vursa.
Tamam. Burada zombiler gelişmiş ya, fena çakıyor değil mi şimdi?
La buradaki cam ne oldu? Az önce cam vardı burada.
Bilmiyorum. Yoksa basayım sana.
Sen aldın değil mi?
Yok, ben can, bende can var ki zaten.
Sırtımda da var benim.
Lan bak görmezken orada Indira Gandhi yaptın. Şimdi de benim diyor.
<laughs> Yok. Kapı kilitli. Tamam, buraya, burayla şu an işimiz yok. Oo Pompik. Oo Rochelle lan. Rochelle ölmüş. Adamlar fena map yapmış ya.
Nasıl konu?
Gel gel gel. Aa, buradan açıyorduk değil mi? O elektriği buradan veriyorduk.
Evet, sol tarafta.
Sık bana da sık. Friendly. Başla dedim. Tamam, şu an olduğumuz yerden devam eder herhalde. Aynen. Devam ediyor şu an.
Aynen. Şu anda devam etti. Şu anda bana şey yaptı. Disconnect.
Ya bu böyle şey olacak herhalde. Biraz don... Şu an ben böyle donup başlayacağım, donup başlayacağım ama yani bilmiyorum.
Şu anda biraz kasarak bu arada yayını kasıyor yani. Neyse abi gel.
Yayın kasıyor.
Gel abi gel.
Ya ona göre yayını kapatacağım, şey yapacağım ya. Düşük ayarlara çekeceğim artık. yedi yüz yirmide falan oynayacağım. O şekil olacak yani.
Tamam da abi.
Aç aç. Heh. Hala yayın donuyor mu lan acaba? Bakamıyorum ki şu an.
Ben bakıyorum abi. Donu, donuyor abi adam. Yüzünü izlenmiyor.
Hala izlenmiyor mu? Yeterince video almıyor. Bu neden görüntü ala...
Neyse ben de benim odaya kedi girmiş. Onu çıkartayım.
Tamam.
Sen de o sırada şeyini bul.
Dur.
Dışarı. Dışarı.
<laughs>
Dışarı, dışarı, dışarı.
Dur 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 dur.
Evet abi ne oldu?
Şöyle yapacağım. Yayını yedi yüz yirmi p açacağım o zaman. Belki ondan da olabilir.
Tamam abi öyle yap. yedi yüz yirmi p aç yayını zaten. bin seksen açma, internet o kadar iyi değildir.
Dur. Yayını son.